Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Michael'la oynuyoruz ve en favori dizilimi yaptım Michael'la. Yani en favori dizilim demeyeyim de en favori avantaj ve eklentimi kullanacağım sizle. Göstereceğim, mantığını anlatacağım ve hemen oyuna geçeceğiz. Şimdi Michael'a aldığım avantajlar şu şekilde. Efsun yıkım aldım. Jeneratörü kimse tamir etmiyorsa yüzde iki yüz oranında geri gerileyecek jeneratör. Bunu ne, neden aldığımızı da size anlatacağım, bahsedeceğim. Efsun yıkım ölümsüz olmadan kullanıyorum. Sadece şansımı bu şekilde denemek istiyorum. Yıkılırsa direkt kaybederiz maçı. Ama eğer biraz oyun tutarsa maç bizde, merak etmeyin. Michael pencerelerden çok hızlı atlıyor arkadaşlar. E, seviye üçte özellikle çok hızlı atlıyor. Bununla birlikte kandırıkçı da atlama hızımızı yüzde on beş arttırıyor ve orayı kapatıyor ya. Seviye üçte inanılmaz bir şekilde geçiyoruz pencereden. Yani yürüyor gibi düşünebilirsiniz. Atlama değil de sanki böyle yürüyerek geçiyormuşuz gibi o kadar hızlı geçeceğiz. Ve uzun uzun bizi looplayamayacaklar. Çünkü Michael e, döndürmesi, pencereden atlayarak e, oyalaması çok kolay bir katil. O yüzden e, yüksek ranklarda falan bayağı zor. Çünkü çok kolay looplayabiliyorsun Michael'ı. O yüzden kandırıkçı aldım. Lazım ol- olabilir. Göreceğiz. Kandırıkçımız var. Gözetimiz var. E, jeneratör arkadaşlar gerileme e, duraksarsa on altı saniye boyunca sarı bir hareyle. Yani gerileyen jeneratörler beyaz bir hare. Eğer tekrar otururlarsa jeneratöre aynı uyumsuzluktaki gibi sarı yanacak. Oraya birisinin oturduğunu göreceğim ve jeneratör ek olarak sekiz metre öteden duyulacak. Ee, daha uzaktan duyabileceğiz jeneratörü. Yıkımla birlikte güzel oluyor. Mesela birden kalkıyorlar jeneratör. Yıkım geri sarıyor ya. Aynı ona vurmuş gibi beyaz olacak. Birisi oturursa tekrar sarı olacak. Hemen o jeneratöre doğru yöneleceğim. O jeneratöre niye yöneleceğim biliyor musunuz? Dehşet alanımız olmayacak arkadaşlar. Bu avantaj ve bu eklentiyle dehşet alanımız çok düşük oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam Michael'ın seviye ikideki dehşet alanı on altı metre, biliyorsunuz normalde katillerin dehşet alanı otuz iki metre oluyor. Yanlış teşhis kullandığım zaman dehşet alanımız sekiz metre küçülüyor. Yani on altı metreden sekiz metreye düşüyor dehşet alanımız seviye ikide. Bu da yani neredeyse kalp atışı yok demek. Sinsi bir şekilde yaklaşacağız kurbanlara. Haberler olmayacak. sekiz metre olacak. Ölü tavşan eklentimiz var. E, karanlık benlik ikide yani seviye ikide dehşet alanımızı orta seviyede azaltıyor. üçte dehşet alanımız orta, sevi- orta seviyede arttırıyor. E, dehşet alanımızı seviye üçte. Seviye iki gezdiğimiz zaman dört metrede bu azaltıyor. Toplamda on iki metre. Yani seviye ikide dört metre bir dehşet alanımız olacak ki e, yani çok dibine falan geldiğimizi anlayacaklar. Şu şekilde bu avantaj ve bu eklentiyle eğer kurbanlarda ürperti avantajı yoksa, yani bizim geldiğimizde anlamayacaklar o ürperti avantajları yoksa ya da Discord team değillerse, kanka beni saldı size geliyor olabilir. Eğer böyle bir takım değillerse ölü tavşan ve yanlış teşhis muazzam çalışacak, göreceksiniz. Çok gafil avlayacağız. Mükemmel avlayacağız. Belki jeneratörden adamları çekebiliriz. Yani çek, o bile mümkün. Onu söyleyeyim size. Şu ikisi çok güzel gidiyor.
Eklentilerimizde de bir kurban takip edilirken kazanılan kötülük seviyesini orta seviyede arttırıyor ki daha hızlı seviye iki, seviye üçe geçip seviye üçte biliyorsunuz Michael tek atıyor. E, eklenti olarak da yanına da bunu koydum. Güzel bir eklenti, mantığı anladınız. Eğlenceli oluyor dediğim gibi Discord team ya da ürpertileri yoksa bu ikisiyle kurbanları nasıl avlayacağımızı göreceksiniz. Hemen hazırı veriyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Kömür Kulesi'ndeyiz arkadaşlar. Macmillan mülkü biraz sıkıntı oldu ama stoklayabileceğim güzel açılar da var. Bakalım eğer totem hemen yıkılmazsa çok güzel olacak. Bu arada güçlü bir varyasyonu geldi. Bayağı güçlü bir varyasyonu geldi arkadan. Orada bir şeyler oldu. Hemen şöyle gidelim bakalım, bir stoklayalım. Evet, bir tanesi orada. Güzel bir şekilde izliyoruz. Biraz şöyle izleyelim. Ha, gördü, fark etti oradan izlediğimi. Merhaba. Ah, kısa kaldık. Dur dur dur. Ah be. Saniyesinde kırmasalar da iyiydi ya. Saniyesinde kırmasalar da çok güzel olacak biliyor musun? Güzel. Garip bir oyun stiliydi bu arada. Çok garipti. Birisi tekrar buraya mı geldi acaba? Evet, birisi buraya gelmiş tekrar. Bamboozle'a kapatalım. Bamboozle. Nereye gideceksin? Al bakalım kardeşim. Al bakalım. Görmeleri. O tepede de jeneratör. Abi. Michael seviye üç arkadaşlar ve yukarıda jeneratör mü yapıyorsun gerçekten? Sam samimi misin bu konuda? Abi bunlar da hiç edep, adap, terbiye, saygı. Her şeyi unutmuş kardeşim bunlar. Her şey iki kişiler bir de. Vay seni git. Onda balans varmış bu arada. Onda balans olması üzdü biraz. Hmm. Bakalım. Sürecek mi? Win torbası atıldı. Win torbası atıldı abi. Çok kötü. Üzdü. Tepede mi lan hala o acaba? Geldim tekrar buraya bu. Bakalım. Şuna vuralım tekrar. Üçüncü seviyeden düştüm zaten de. Yine de bakalım. Şurayı bir kıralım abi. Güzel bir şekilde, tamam. Biraz daha stalklayabilirsem güzel olacak. Birisi beni çağırdı burada ama. Birisi beni çağırdı burada. Aha. E, senin win torban da yok şimdi. Ne yapacaksın?
Şöyle geçelim. Selamünaleyküm. Abi gerçekten mi? Düşür onu. Düşürmedi ya. Sıkıntı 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 sıkıntı. Çok hızlı yakalamamız lazım. Aslında bunun peşine takılmamam gerekiyor ya. Neden biliyor musun? İyi oynuyor çünkü bu. E adam aa adam öldü. Neden? Uh-oh. Mind game'lendiniz bayım. Gel bakalım. Kadeycim gel bakalım. Sizi gidi jeneratör aşıkları sizi. Hepinizi bir yok edin. Abi adam kimse de alma diyor lan adamı. Size helal olsun gerçekten. Bunların şimdi sağ kovmamamız lazım arkadaşlar. Bunların hepsi ölüm hak etti. Bu arada tekrar balansla zıplayacak o yukarı. Bakalım. Merhaba. Balansa zıplarsın ama Yavuz her türlü yakalar seni, merak etme. Ulan yakalayamadık. Uh-oh. Tamam direkt böyle vurabilirim bu arada. Buradan vurabiliyorum biliyorsun değil mi? Fast forward atladın ama yemedi. Yemedi yemedi. Onu da almayacaklar herhalde bugün ha? Öyle mi? O da alınmayacak galiba. Nereye gitti o? Hmm. Oraya doğru gitti. Oraya zaten vurmuştuk. Hemen direkt gidelim. Arkasına bakarak çok açık ya işte. Sıkıntı burada başlıyor zaten. Şu an yani bu avantajı aldık emme şöyle bir sıkıntı oldu. Şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani balansım vardı zaten. İşte bu yüzden kandırıkçı. Hani açık gö- e, görüyorlar yani. Çok açık her yerden görebiliyorsun Michael'ı. Çok kötü counterlandık. Zaten son üç dört gündür hangi haritayı alsam, hangi build'i yapsam bir şekilde yani oyun ekarte ediyor beni. Ancak yani o haritayı atmam gerekiyor. O haritayı bir şekilde bir şeyler yapmam gerekiyor. Güzel kum torbasıydı bu arada. Maç bitti zaten de niye böyle uzattılar onu anlayamadım ya. Oo, <laughs> çok iyiydi. Şahaneydi gerçekten. Mükemmeldi, kusursuzdu. Güzel palet olmasıydı bu arada, yalan yok. Abi şu gözetim avantajı gerçekten çok güzel değil mi ya? Bence şahane bir avantaj. Harika işe yarıyor. Şimdi tekrar oraya gidiyorum. Bak bak orada gözüm görüyorsunuz değil mi haritanın kötülüğünü? Yani yani Michael olmam şu an hiçbir işe yaramadı. Maalesef böyle yani. Michael olmam hiçbir işe yaramıyor. Yani gelebilecek en kötü yer geldi. Şu ilk adam bütün mevzuyu bozdu biliyor musunuz? İlk adam gerçekten çok üzdü beni. Bu da abi var ya kardeşim ne kullandım be dört ayak üzerine be. elli beş defa kullandın ha avantajı. Vallahi helal olsun sana. elli beş defa kullandın ya avantajı. Samimi söylüyorum helal olsun. Ben üç maçta bir defa kullanıyorum. Adam yüz defa kullandı yani gerçekten. Bunu da kıralım. Hepsi kırılıyor. Şurada bir iki tane daha kaldı.
Hop bak şimdi sağa gidecek. <laughs> Lan yer mi oğlum Anadolu çocuğu onlara? Ha? <laughs> Sen de asalım. O da saldı. Diğeri kendine self care varsa o da saldı. Adam ha adam da haklı şimdi. Kapağı salmak istedi yani. Ben olsam ben de salardım. Bakalım Claudette bugün <clears throat> ne kadar şanslı görelim bakalım. Şuraya doğru geliyor büyük ihtimalle. Hadi be. Kardeşim üzgünüm ya. Şanslı olan benim maalesef bugün galiba. Maalesef şanslı olan benim galiba bugün. Nereye gideceksin? Beynine. Neyse bu kaçsın da acaba bunlar bilerek mi almadı yoksa o adam bilerek mi saldı? Tam oyun esnasında orayı anlayamadım ama. Neyse bu gitsin arkadaşlar.
İnternet arızanız giderildiyse biri, internet arızanız devam ediyorsa lütfen dokuzu tuşlayınız. Bilgileri yeniden dinlemek için.
Ve ızdırap fabrikasındayız arkadaşlar. Izdırap mı çekeceğiz bakalım. Dörtlü S V F'ye geldiler. Dörtlü S V F nasıl oluyorsa yani. Takım geldi komple. Dört arkadaş karşıda gördüm bu arada birisine. Dört arkadaş geldiler, bakalım neler olacak. Konsol gankler çok hızlı bitebilir. Şöyle içeriden doğru bir girelim bakalım neler olacak. Beni gördü galiba o zaten çoktan. Şu an arkadaşlarım da infolamış bulunmakta. Arkadaki jeni patlattılar. Oraya doğru kaçtı. Çok hızlı bir şekilde şey yapmam lazım ya. Seviyeye atlamam gerekiyor biliyor musunuz? Çok hızlı bir şekilde. Güzel. Bak beni görüyor, görüyor musun? Abi her yerden görüyor. Yani seviye seviye bir falanız ama görü gözüküyoruz yani her yerden. Merhaba. Nereye gideceksin? Oraya doğru geri gideceğim şimdi. Onun bıraktığı jeneratörü yapmak. Aha bıraktı, geri bıraktı. Şuraya geri gideceğim arkadaşlar. Aa yapan yok bunu. Ne yaptı? Yukarı çıktı. Bak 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 şey açıyor. Dur dur dur. Dur, fark etmeden gelebilirim abi. O kendini orada medkit falan arayacak büyük ihtimalle. Bak hala şu an haberi yok. Ulan haberi oldu ama bunda kedi vardır ya büyük ihtimalle. Ondan haber olmuş olabilir. Ondan haber olmuş olabilir bunun bu arada. Güzel. Spider-Man gibi düştük. Ee, bir tane jeneratör bitti. Bunu mahzene götürebilirsek ee, güzel bir baskı kurarız diye düşünüyorum. Mahzene götürmem lazım. Asalım şöyle güzel bir şekilde. Şuradaki jeni yapıyorlardı. Şimdi seviye üç falan pat pat patlamamız gerekiyor. Bu arada totem güzel yerde ama aslında kötü de bir yerde. Yani oyun e, çok klasik bir yerde çıkmış jeneratör. E, şey, pardon çok özür dilerim, totem. Çok klasik bir yerde çıkmış. Ama göreceğiz bakalım neler olacak. Nerede? Gerçekten burada bekledim mi lan? Sana helal olsun ha. Biraz stok dolduralım. Seni de dolduralım. Onu kurtarmaya... O beni çok uzaklara götürüyor ya. Yani o kadar da kusura bakma da kardeşim. Mal değiliz yani. Sen beni mahzene sokacaksın da iki saat orada. Olaylar mı diyorsun?
Yani kusura bakma da işte o öyle değiliz yani. Öyle bir şeyimiz, öyle bir mevzumuz yok yani. Bakalım. Bu bu arada hit alacak burada. Palete de düşürmeyecek. Güzel. Dümdüz devam ediyor. Süper. Ama bunu alırız. Seviye üçü başkasına patlayacağız arkadaşlar. Bu arada o gerilesin. Onda sıkıntı yok. Win torbası var mı? Win torbası inşallah yoktur. Of, win torbası olmasaydı var ya. Olsaydı burada bayağı oyalatırdı bizi. Onu şöyle asalım. O jeneratörü biraz daha tutabilirsem çok güzel olacak biliyor musun? Güzel. O beyaz değil mi? Harika, tamam. O beklesin abi. Gerçekten şu gözetimle muazzam gitmiyor mu ya? Şu totemi aslında biraz koruyabilirim biliyor musunuz? Totemi koru, bakalım neler yapacağız. Merhaba. Abi çok iyi, anlayamıyor bile ya. Anlayamıyor, yemin ederim anlayamıyor. Nereden geldiğini. <laughs> Kedisi yok bu arada bunun. Kedisi yok, kedisi yok. Çok iyi. Anlayamıyor, yemin ederim mal oluyor ya. Çok güzel. Bu da asılmış durumda. Ha, burada da birisi var. Burada yeni kalktı buradaki hatta bak. Gözetim gücü arkadaşlar. Bunu kullanmamız lazım. Nerede bu buradaki? Buradaki arkaya doğru gitti galiba. Bakalım. Buralarda mısın? İnanmıştım ben, dedim belki buralardadır ama burada değilmiş. Onu mahzene sokmuştuk değil mi? Te- peki buraya doğru... Aha, totem G G. Totem G G. Kim o lan o totemi kıran? Kim o totemi kıran orada? E şimdi sen totemi kırdın. Öldün. Abi balans mı vardı? Neden kum torban yok? Neden? Neden kum torban yok aga? Totem gitti, geçmiş olsun. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Nereye gidiyor abi bilmiyorum. Bir yerlere gidiyor ama. Kafası kopmuş şey gibi. Neyse totem abi, şansı görüyor musun ya? Gerçekten böyle bir şans olabilir mi arkadaşlar? Bu da paleti de düşürecek. Oğlum ne palet düşürdün? Düşür lan paleti. O da düşmedi palet, Allah kahretmesin. Dur, tepeye gideriz gideriz gideriz. Tepeden yakalarım ben onu. Tepeden yakalarım ben onu. Çünkü hızlı giriyorum ya. Abi bir balansı var ya orada, beni var ya ne kadar tatlı kontrolladın ya. Tam böyle palet vuracağım şey atarlar. Ee, siz söyleyin. Tam böyle vuracağım kum torbası atarlar. Tam seviye üçte yakalayacağım. Aa, şey dört ayak üzerine adamı kaçırır. Yani üzdü bu arada totemi hemen kırmaları. Gerçi hemen kıramadılar ama yine de bunlar güçlü takım olduğu için hapur hapur yapacaklar şimdi bütün jenleri. Dur bakalım. Şu ileridekini yapıyor olabilirler. En azından şöyle vuralım da. Görürüz abi ne. Baksana bitirecekler abi. İkili ikili girer bunlar, bitirirler. Buradan alırlar maçı yani. Ben şaşırmam bunlara. Söyleyeyim. Söyleyeyim yani bunlar buradan kazanır maçı. Aslında şu an bütün avantaj her şey bizde ama Böyle biraz daha stoklayalım abi şunu. Seviye üçe getireyim be. Tamam, güzel. Bunu burada yakalayalım. Düştü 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 düştü. Tamam, düşer düşer düşer. Bir dakika, o nereye gidiyor öyle? Bir saniye, o nereye gidiyor abi? Öyle koşa koşa nereye gitti? Dur bakalım. Ne yapıyor şu an acaba? Aa, ölmüş bu. Decisive atacak herhalde, o yüzden buraya girdik sanırım. At bakalım Decisive'ını. Aferin kanka. Attın Decisive'ını. Decisive atmak için adam dolaba giriyor ya. Koşuyor. Katilin önünü görüyor, koşuyor abi. Şimdi bunu geldi şey yapma. Dur bakalım şu içlere doğru gidelim. Seviye ikiyiz ya arkadaşlar. Seviye üçümüzü çok tatlı kullanmamız gerekiyor. Ve şuradaki jeneratörde galiba onlar bu arada. Şuradaki jendeler. Şöyle ağaçların arkasında, Allah seni. İkili oturuyorlar değil mi? yüzde yüz ikili oturuyorlar abi. Aynen ikili oturuyorlar. Bu yaralı hatta. Yaralı raşlama keyfi diyorsun ha? Yaralı raşlama keyfi mi diyorsun? Aynen kanka. Onu tut öyle. Onu tut öyle, geliyorum ben sana. Oğlum sen etinle butun ne lan yaralı raşlıyorsun? Serseri. Allah'ım inşallah oradaki palete yetişmez ya. Win torbasını attı değil mi bu? Attı evet. Auto aim, auto aim, auto aim, auto. Allah seni kahretsin. Auto aim çok kötü üzdü ya beni. Abi bunlar bakalım neler olacak ya. Göreceğiz göreceğiz. Bunda ikinci ısışı. Şuna vuralım. O da o Jane de yaralı rushlıyor bu arada. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Ama nerede acaba? O Jane'i bulsam o kadar. Aa Jane o arkada Jane. Jane arkada arkada arkada. Arkadaşını infolama infola. Bak hemen infoladı ya. Hemen infoladı ya. Hemen ya. Hemen Discord team ya. Hemen. Oğlum bir dakika. Lan bunda dört ayak üzerine yok muydu o? Nasıl? E dört ayak üzerine vardı bunda. Ani depo iki tane tüketen avantaj mı aldın lan? Dur bakalım. Neler olacak. Bunu kurtardı mı? Güzel. Kurtarsın. Herhalde dört ayak üzerine oradan atladı. Ani deparla koştu herhalde orada. Tam anlayamadım ben. Dört ayak üzerine onu iyileştirdi bu arada. Hmm, şu içeriden gitmemiz lazım ya. Şöyle gidersek. Dur bakalım, bekleyelim. Buradan çıktığı an sürpriz yapabilirim. Geliyor, evet geldi. Ama kardeşim sürpriz yapacağım adam bu değil ki ya. Sürpriz yapacağım şahıs bu değil, anladın mı? Güzel. Palet arkası iti severim abi.
Aynen kanka. İçime doğru atıyorsun, kurtuluyorsun. Decisive. Bakalım. David nerede? Adamım David. David herhalde ne? David ne yapıyorsun oğlum? İçerideki jeneratör yapıyor galiba. Adam öldü. Ho, bizim köylü. Adamı sıfır nokta bir saniye kala kurtardı abi. İnanılmaz gerçekten. Adamı sıfır nokta bir saniye kala kurtardı ya lan. Nereye? Onu kurtardı ama onu yakalayacağım, merak etme. Hiç hiç kafanızı yormayın. Ona doğru koştu, şimdi onu kaldıracak. Ama geliyorum, arkanızdayım. Arkanızdayım babyler. Bodoslama mı atacaksın? Seni Allah kahretmesin. Sen nasıl Jane'sin ya? Gerçi sen bodoslama atamazsın ki. Sen ani depar falan kullanıyorsun. Sen bodoslama atamazsın. Neyse kardeşim, bir kere yedik Decisive'ini. İkincisinde de öyle yani değil mi artık? Artık öldü ha. O nereye gitti o kaldırmaya onu? Şurada evet gördüm. Onu oradan kaldırdığına göre. Bu demir iradesine güvenip yine arkalara mı saklanıyor? Demir iradene güvenip. O da güzel. O da güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problemo. Buradaki kanca gitmiş. Onu şuraya salım. David artık bilmiyorum ne yapacak. Abi seviye iki çok güzel ya. Mal oluyorlar yemin ederim, anlayamıyorlar gerçekten. Bak adamı astım daha anlayamadı burada mevzuyu. Öyle girelim. Win torbası bunu palete yetiştirir, söyleyeyim ben size. <laughs> İnanılmaz ya. Bloodlust alırsam belki. Ha, Blood, ha şey oluyorum değil mi? Doğru ya. Bir dakika, onu böyle değil de diğer tarafa doğru benim kovalamam gerekiyor bu arada. Bu tarafa doğru değil abi. O tarafa değil de diğer tarafa kovalamam gerekiyor. Atla bakalım. İnşallah geri atlamazsın oradan. Güzel. Win torbanı da atlıysan hadi bakalım, sana da geçmiş olsun. Çünkü diğer tarafa kovalarsam kapağı bulma olasılığı çok yüksek olacak. Geçmiş olsun. Güzel, temizdi. Totem biraz oyunu tuttu. Biraz değil, bayağı tuttu. O totem o kadar erken, eğer erken kırılsaydı o totem kaybetmiştik arkadaşlar işte. Yıkım. Çalıştığı zaman gerçekten aslında çok basit bir yerde spawn'ı hani e, ilk bakacakları bir noktada ama en azından hani oraya gidip biraz zaman kaybetmeleri de güzel oldu. En azından hani böyle sokağın ortasında çıkmadı ya. O gayet iyiydi yani. Güzeldi G G. Dörtlülerde ama ooo artı iki de almışız yalnız ha. Bakalım bak, kedileri varmış, görüyor musun? Abi inanılmaz. Bu arada haritayı bunlar atmış. Kedileri oğlum, adam var ya dört ayak üzerine kullandı adam şey e, ani depar dört ayak üzerine gibi kullandı ya, sana da helal olsun gerçekten Jane.
Gerçekten sana da helal olsun. Üçü de decisive almış. Güçlü el, başaracağız, kum torbası, son koz. Bu herhalde yeni başlayan arkadaşları. Devam edeceğiz arkadaşlar. Güzeldi. Michael gerçekten bu eklenti ve avantaj da yanlış teşhisse eğlenceli oluyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fark edilmiyor. Ama işte kedileri var ya, o biraz sıkıntıya sokuyor bizi. Kedi bir de infolanmaları e, en büyük eksimiz yani. Bizi e, olumsuz yönde etkileyen etkenler. Ama yine de güzeldi yani, anlayamadılar yanlarına gittiğimizde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Devam edeceğiz D B D videolarına. Eğer e, video hoşunuza gittiyse, dizilim hoşunuza gittiyse ve en önemlisi bana destek olmak için bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenme tuşuna basarsanız sevinirim. Başka Dead by Daylight videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.